Of, canım çok sıkıldı. Aklıma bir fikir geldi. Hemen bilgisayarı alayım. Aldım işte. Ve şimdi sipariş, bir şeyler sipariş edeceğim. Hmm. Hmm. Ne sipariş etsem acaba? Toyshop'a girelim. Kargo servislerine gidelim. Hmm. Popsi sürpriz alacağım. Hemen girelim. Sepete ekle. Onayla. Enter. Birazdan gelecek. Tam bir dakika sonra geliyormuş. Bunu kaldırayım ve bekleyelim. Bir dakika sonra. Ah, kapı çaldı. Hemen bakalım. Hop. İşte kargo, kargo. Ne yazıyor? Hediye kutusu. Hemen aç. Popsi, Popsi, Popsi. Oh. Alıyorum hemen. Kapıyı kapatalım. Evet. Şimdi Popsi'yi açma zamanı. Ama bu Popsi'yi ilk başta makas almam gerek. Hemen gidelim. Hop, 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 hop. Evet, makasım burada. Hemen makasımı alayım. Hop, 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 hop. Geldim. Evet. Şimdi bu Popsi'yi açacağım. Bir de Popsi en istediğimden. Hemen şöyle kesiyorum. Evet. Ve bakalım. Ay. Evet, bakalım neler neler gelmiş. Aa, bir sürü şey var. Bakalım bakalım. Ha, buz. Popsi'nin içinden buz mu çıkıyordu ya? Çok değişik. Neyse, devam edelim. Bir Popsi kutusu. Ay tabii Popsi poşeti. Bu Popsi poşetini hemen koyalım. Alacağım. Elime büyük bir şey geldi. Kesin bu karakter karakteri en son açacağım. O yüzden diğer paketi alayım. Oh, ne yazıyor? Popsi sürpriz. Popsi sürpriz paketinden bir tane daha çıktı. Ay, uçuyordum ya. Neyse bakalım. Başka var mı? Başka yokmuş. Ama bakar mısınız? Paketi bile çok şirin. Çok tatlı. Hemen açalım. Ben ilk başta Popsi sürpriz kutusundan bir tanesini açıyorum. Onda bu. Bundan açacağım.
Hemen şöyle yapayım. Açalım. Ay. Tamam. Bir dakika. Tahmin ettiğime göre bu Popsi'nin hayvanı olmalı. Hemen açalım. Ay. Açtım. Hemen çıkartalım içine. Evet, çıktı işte. Burada. Şimdi bunu yana koyalım. Ardından bu paketi açalım. Hop. Hemen tutturayım. Bu arada arkadaşlar makasla keserken büyüklerinizden yardım isteyin. Hop. Açalım. Ya, açamadım bir türlü. Açtım işte. Ay. Parmağım hep bant yapıştırıyor. Çok bant yapıştırıyor bunda. Hop. Açmaya devam devam. Açacağım bunu. <laughs> Elime bir şeyler geliyor. Ay. Bant yapıştı ya. Bunu alayım da. Çıkartayım şunu. <laughs> Çıkarttım işte. Bakalım. Ay. Çok güzel bir mont çıktı. Popsi'nin montu olmalı. Bence çok güzel bir mont. Hemen buna yine bu köşeye koyalım. Bakalım daha bir şeyler var. Onları da alalım. Bir adet Popsi'nin gözlüğü. Popsi'nin gözlüğü olur muydu ya? Neyse, bir Popsi'nin gözlüğü. Hemen bunu da köşeye koyalım. Çok güzel. Ay, çıkaramadım. Yapıştı. Popsi'nin altı bu da. Hemen çıkartayım. Heh. Bakın. Çok güzel bence. Bu da Popsi'nin şirin bir altı. Hemen bunlara koyalım. Ardından bunu alalım. Şimdi hemen keseyim ben bunu. Çünkü çok uğraşıyorum bunda. Hemen keselim. Hop, zarar vermemek için çünkü burada bebek var. Evet. Sarı saçlıyım, hiç fark etmedim. Bakın <laughs> bayağı görünüyor aslında da. Çıkarttım. Çok tatlı. Çok tatlı Popsi'nin bebeği. Böyle maviş gözlü, sarı saçlı, kahküllü, tatlı bir bebek. Bunları çıkartalım. Bence çok güzel bu set. Siz nasıl, beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.